Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Çin'den aldığım, Çin e, işte Çin'den neresinden bilmiyorum. <laughs> Çin'den aldığım e, intercom ismi gelmedi aklıma. Intercom'un paket kutu açılışı, paket açılışı her neyse incelemesine bakacağız. Sesi nasıl çıkıyor? E, şarj ne kadar gidiyor falan. Tabi onları daha sonra altına açıklama olarak yazarım da. Şimdi sadece paketini açıp bir de e, montajını yapacağım kaska. Bunun üstüne bir kargo poşeti vardı. Ben bunu e, yüz altmış yedi liraya aldım. on yedi buçukta gümrük kargo ücreti tuttu. on yedi buçuk. İşte ta-, tariben yaklaşık işte yüz seksen lira falan. yüz seksen liraya intercom aldık Çin'den. Toplamda öyle. Bime gelmişti beş yüz liraya. Markasını hatırlamıyorum. İşte kaçırdım onu. Bir de pahalı geldi, bilmiyorum. Ama yüz seksen lira, beş yüz lira. Şarjı ne kadar gidecek bilmiyorum. İnşallah uzun gider. Burasında herhangi bir şey yok. Şöyle içinde kullanım kılavuzu var. Bakalım şimdi. Evet, kilitli bir poşet var bunun. Ağzı kilitli. Gemide suya batar matar diye. <laughs> Kilitli poşete koymuşlar herhalde. Şöyle bir şarj aleti var. Görünüyor mu bilmiyorum. U S B bir şey bir şey. Ee, üçgen şekilde. Ee, neyse. Burası hoparlörün arkası. Burası önü. Mikrofon var böyle. Şu aparatı da kaskın yanına takacağız. Burada işte ses açma kısmı. Telefon görüşmesi. Başka da düğmesi yok. Burada bir lamba ışığı var. Evet. Çeng çeng çong. Şurada bir Q R kodu var. Onu okutup bakacağım. Ne diyor? Yedek sünger. He, bunun süngeri. Aynen. Mikrofonun yedek süngerini vermişler içinde. Bir de dur bakayım açayım. Evet. İçinde şöyle bir plastik çıktı. İki tane somunlu vida işte. Bir de şöyle işte mikrofon süngeri. İki tane de böyle çırt çırt. Bunları büyük ihtimal kaskın içine yapıştıracağız.
Bunlar ne boka yarıyor bunlar ki? Bunlar yapışmıyor kardeşim. Cırt cırtlı olacak ki bunları böyle birbirine yapıştıracağız. Arkasında işte kaskın içine. Anlamadım. Bakacağım. Öyle. Benim kanalda biliyorsunuz vardır. Evet. İngilizce diyor. Anlayanınız var mı bilmiyorum. Böyle göstereyim. Zaten kullanma kılavuzunu biz okumayız kardeşim. Biz Türkler olarak okumayız kullanma kılavuzunu. Biz içimizden nasıl geliyorsa o şekilde montajını yaparız. Anlatmayın yani. Şöyle bir şarj giriş yeri diyor. Micro U S B şarj port. Şarj giriş yeri. Mikrofon. Mikrofon borusu. Sol sağ hoparlör. İşte bataryası bunun içinde de büyük ihtimal. Şuradan şarj oluyor. Bunlar arkana cırt cırt yok kardeşim. Nasıl yapıştırıyoruz biz bunları? Ha, gerçi yapışıyor böyle. Ha. Demek bunun arkasındaki yapışkan. Bunlar yapışıyor. Aynen. Böyle. Bunların ikisi yedek. İkisi yapıştırma. Şu şekil o şekil. Bu vidayla şu plastikle de bunu kaskın yanına monte edeceğiz. Aparatı da burada. Gerçi üstüne vidaları da varmış ama. Vay, yüz seksen liraya bedava. Ne diyeyim arkadaşlar. Ben bir tane M P üç çalardım. Şey yapmıştım böyle. Intercom hesabı bir şey ama. Bu tabii ki intercom değil de M P üç çalara bağlıyordum. Bir de kulağıma çok baskı yapıyordum. Kanalda videosu var. Yeşil bir hoparlör. Baskı yapıyordu. Söktüm. Bunlar daha iyi. Valla bedava. İnşallah sesi de iyidir. Şarjı da çok uzun gider de. Çünkü intercomlardaki büyük sorunlardan birisi şey, mikrofon şeylerin, hoparlörün sesi az çıkması. Yani müzik duyamamaz. Ben zaten bunu telefonla görüşmeye değil de telefonla zaten bağlantı sağlayacağım da Bluetooth üzerinden. Wi-Fi, Bluetooth neyse. Wireless diyor, wireless üzerinden. Wi-Fi üzerinden. Ee, hoparlörün sesi çok olması, bir de şarjın uzun gitmesi lazım. Intercom'ların en büyük sorunu. Var. dört milyarda, üç milyarda intercom var. iki milyarda var.
Öyle görünüyor mu bilmiyorum. Bu şekilde. Evet. E, benim şu içerileri biraz şöyle köpük çıktı. İçerileri biraz çıkıntılı olduğu için tam oturmadı arkadaşlar. Biraz oraları böyle tornavidayla, falçatayla falan böyle tık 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 kestim, biraz tıraşladım. E, yapışkanlarını yapıştırdım. Üstüne de hoparlörleri yapıştırdım. Güzel oldu. Şuradan şarj kablosu çıkıyor. Bu diğeri de e, adaptöre giriyor, bu arkasındaki işte tutturdum. İçinden çıkan e, plastik araya giriyormuş. O İngilizce olduğu için sanki biz İngiliziz. İçinden çıkan plastik buraya giriyor. Sonra içinden çıkan parlak vidalarla somunları da buraya araya takıyorsunuz. O şekilde buraya oturuyor böyle. Taş gibi oldu. Şimdi petlerini takacağım. Şöyle. Pedlerini takacağım, böyle arkada kalacak. Ondan sonra bir şarj edip bakalım e, sesi nasılmış, onu deneyeceğiz. Oturdu yani. Diğer şey de burada. Görünüyordur. Evet, uzun uğraşlar sonucunda e, montajını yaptık. Benim şu lastik, kaskın çerçevesindeki lastik biraz sıkıntı yarattı. Şöyle odaklarsa, aynen lastiğin üstünden geçirdik. Vidalarını da sıktım. Biraz o kadar sağlam olmadı ama oldu. Şuradan biraz baskı yapıyor artık, yapacak bir şey yok. Bu buna giden kablo. Bir de şurada K şarj kablosu var. Şarj olma yeri. Bunu da böyle dışarı çıkarttım. Buradan şarj ederim. Pedlerin süngerlerini taktım. Şu telefon logosuna basıyorsunuz arkadaşlar, açılıyor. Power off, power on diyor. Bir şey. Bu ses açma kısmıymış. L E D ışık yanıyor diyor. Telefon power tuşu. Next song artı eksi bir önceki bir sonraki şarkıya falan gidiyor işte. Bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi bağlı şu an. Mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Evet, yandı. E, bağlantı olmadan önce kırmızı mavi, kırmızı mavi böyle yanıp yanıp sönüyorlardı. Bağlandı. Şuna basıyorsunuz, e, açıyor. Basılı tutuyorsunuz, kapatıyor. Bu ses aç, ses açıp kısma veyahut da şarkı değiştirme tuşları. Ondan sonra burasını ben de pek denemedim, bilmiyorum. E, bağlantıyı da Bluetooth üzerinden yapıyorsunuz. E, B T on iki diye geçiyor modeli. E, internette biraz araştırdım da. Bluetooth üzerinden bağlıyorsunuz. B T on iki bir kere bağlıyorsunuz zaten. Her açış kapışınızda şöyle gösterebilirim.
Power off diyor kapatırken. Basıyorsunuz. Power on. Connected. Bağ, o eşleştirme olduğu için bağlandı diyor. Eşleştirme olmadan önce Bluetooth üzerinden bağlıyorsunuz. Wi-Fi üzerinden çok denedim, çıkmadı. Ee, Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Öyle. Ee, şimdi telefondan çekim yaptığım için videosunu nasıl bir sesi çıkıyor onu e, gösterebilir miyim acaba? Evet, tabii ki. Şu an şarkı çalıyordum da e, video başlayınca tabii ki şarkıyı kapattı. Ses nasıl çıkıyor onu göstermek istemiştim. Ama gösteremiyorum. Neyse. Evet. E, bu kadar olsun. B T on iki intercom montajımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şöyle de bir fotoğraf alayım da. Ah, odaklamadı ki. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet millet. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şu alt tuş şarkıyı bir ileri atlatıyor. Ortadaki pause tuşu yapıyor, play tuşu yapıyor. Üstteki de e, üsttekine de bir kere basınca ne yapıyordu lan? <laughs> Unuttum, şimdi yaptım ya. Aslında şimdi yaptım ha. Neyse, şimdi aklıma gelmiyor. Üsttekine bir şey basınca da bir şey yapıyor ama şimdi aklıma gelmiyor. Bu arada ses tuşlarının birisi e, ses kısmaya basılı tutarsanız sesi kısıyor. Ses açmaya da basılı tutarsanız sesi açıyor. Ama bir kere basarsanız biri e, şarkıyı duraklatıyor, birisi de şarkıyı atlıyor. Öyle yapmışlar. Şarkı çalıyordu ama şey olduğu için, video başladığım için şarkıyı durdurdu. Sesi de az geliyor. Bu arada yani alacak olanlar varsa, yani şu an normal geliyor bana sesi ama motosikletin üstüne bindiğinizde rüzgar sesiyle birlikte bu müzik duyulmaz. Duyamazsınız.